Pasifik Okyanusu'nda binlerce metre derinliğe sahip esrarengiz bir bölge vardır. Yüzyıllar boyunca burada sayısız gemi gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştur. Şimdi ise bu sulara lüks bir yolcu gemisi girmiştir. Gemideki zengin yolcular deniz üzerindeki ihtişamlı hayatın tadını çıkarmaktadır. Gemi sahibi Simon, gemisinin tam anlamıyla batmaz bir deniz sarayı olduğuna inanmakta ve her şeyden memnun görünmektedir. Ancak yaklaşan felaketten kimsenin haberi yoktur. Tam o sırada kırmızı elbiseli güzel bir kadın parti salonuna girer. Bu kadın uzun suç geçmişiyle ünlü bir korsan olan Trillian'dır. Kimseye fark ettirmeden kaptanın yanından geçer ve cüzdanını ustalıkla çalar. İçindeki anakartı kullanarak doğrudan kasaya ulaşır. Trillian, paha biçilmez bir elmas kolyeyi eline alıp keyifle incelerken Simon, Kaptan Atherton ve birkaç kişi birdenbire karşısına dikilir. Hiç kimse böylesine zarif bir kadının aslında bir hırsız olabileceğini düşünemezdi. Gemide bir hücre bulunmadığından onu koyabilecekleri tek yer malzeme deposudur. Bir sonraki sahnede John'la tanışıyoruz. O bir sürat teknesinin kaptanıdır. Bir grup paralı asker ekibine yaklaşarak onlardan bir yük taşımalarını ister. Başta sıradan bir iş gibi görünse de tamirci Joey kargonun aslında torpidolardan oluştuğunu fark eder. Bunu öğrenmesiyle birlikte paralı askerler onu acımasızca döver. Neyse ki John tam zamanında yetişip durumu kontrol altına alır. Ancak elindeki bilgiler işin göründüğünden çok daha büyük olduğunu gösterir. Bu kadar güçlü silahlarla donanmış paralı askerlerin peşinde olduğu şey sıradan bir kargo olamaz. John büyük bir olayın içinde olduklarını hisseder. Tam bu sırada gizemli bir kişi yolcu gemisinin kontrol odasına sızar. Gemi sistemlerini hackleyerek radar da dahil tüm elektronik mekanizmaları devre dışı bırakır. Herkes neler olduğunu anlamaya çalışırken bir mürettebat üyesi denizin derinliklerinden hızla yaklaşan devasa bir yaratık fark eder. Bir anda deniz canavarı geminin altına şiddetle çarpar. Güçlü darbenin etkisiyle gemi sarsılır, içerideki yolcular ve mürettebat savrulur. Bu sırada John'un teknesindeki paralı askerler de harekete geçmiştir. Ön güverteye bir torpido fırlatma sistemi kurmaya başlarlar. John işlerin iyice kontrolden çıkmaya başladığını hisseder. Tam o anda radar tehlike sinyali verir. John bir şeylerin ters gittiğini anlar ama artık çok geçtir. Yolcu gemisinden koparak suya düşen bir sürat teknesiyle çarpışır. Darbenin etkisiyle teknenin motoru tamamen devre dışı kalır. Neyse ki teknedeki torpidolar patlamaz. Gürültü yatıştıktan sonra mürettebat dürbünle lüks yolcu gemisini fark eder. Tam bu sırada paralı askerler artık kimliklerini saklamaya gerek duymaz. Gerçek amaçları ortaya çıkmıştır. İlerideki yolcu gemisini ele geçirmek. Büyük bir servet peşinde koşan paralı askerler hızla gemiye çıkarlar. Ancak onları bekleyen manzara hiç de düşündükleri gibi değildir. Devasa gemide tek bir insan bile yoktur. Sanki herkes bir anda ortadan kaybolmuştur. Geriye sadece yerlere yayılmış kan izleri kalmıştır. Bu ürkütücü sahne açgözlü paralı askerleri korkutmaz. Onlar için önemli olan değerli hazineleri bulup hızla kaçmaktır. Bu sırada küçük teknede Layla çarpışma sonucu açılan büyük deliği onarmakla meşguldür. Tam o anda deniz yüzeyine bir ceset çıkar. Layla gördükleri karşısında dona kalır. Diğer tarafta Geminin depolama odasına kapatılan Trillian dışarıda olup bitenlerden habersizdir. Hala gemideki serveti nasıl ele geçireceğini düşünmektedir. Elektronik kapıyı kırarak tekrar kasaya ulaşır ancak paralı askerler tarafından yakalanır. Zalim liderleri Hanover en ufak bir merhamet göstermeden Trillian'ı sert bir şekilde sorgular. Ona gemide neler olduğunu anlatmasını emreder. Yanında duran Vivo adlı paralı asker merakına yenik düşerek kasanın anakartını kullanır. Ancak kapıyı açtığı anda başına bir balta saplanır. Ani saldırı karşısında şoke olan paralı askerler panikle ateş açar ve içeridekileri anında öldürürler. Canını son anda kurtaran Simon, dehşet içinde gemideki yaratıklardan bahsetmeye başlar. Ancak Hanover bu tür saçmalıklara inanacak biri değildir. Tam o sırada bir paralı asker deniz yüzeyindeki anormalliği fark eder. Su sanki altında bir şey varmış gibi sürekli kabarcıklar çıkarmaktadır. Ne olduğunu anlamaya çalışırken aniden devasa bir güç onu suya çeker. Ne kadar çırpınırsa çırpınsın kurtulamaz. Artık herkes işlerin korkunç bir hal aldığını anlamıştır. Bu korkunç yaratıklar suyun altında pusuya yatmış, yolcu gemisindeki insanları avlarına dönüştürmüştü. Aynı korkunç sonla karşılaşmamak için bir an önce buradan kaçmaları gerekiyordu. Herkes panikle bir asansöre doluştu. Ancak beklenmedik bir misafir yukarıdan aşağıya indi. Ağır yükü taşıyamayan asansör hızla düşmeye başladı. İçindekiler korkuyla irkilirken şans eseri yara almadan kurtuldular. Ancak kendilerine geldiklerinde karşılarında duran manzara kanlarını dondurdu. Duvarlar kan lekeleriyle kaplıydı. Yerde yarı sindirilmiş ceset kalıntıları vardı. Sanki yaratıklar onları yemiş, sonra kısmen kusmuştu. Korku içinde titrerken anladılar ki kabus henüz bitmemişti. Deniz canavarı geminin çelik plakalarına şiddetle vurmaya devam ediyordu. Ancak tam en kritik anda yaratık aniden durdu. John ve Hanover cesaretlerini toplayarak durumu incelemeye karar verdiler. Birisi yere düşen bir kafatasını ayağıyla ezdiğinde çıkan ses yaratığın yeniden öfkelenmesine neden oldu. Bu onlara geri çekilmekten başka seçenek bırakmadı. Panikle ateş açarak güvenli bir bölgeye kaçmaya çalıştılar. Tam bu sırada John, Simon ve paralı askerlerin aslında işbirliği yaptığını fark etti. Simon'un büyük borçlar içinde olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden paralı askerlerle birlikte sigorta dolandırıcılığı planı yapmıştı. Yolcu gemisinin sistemlerini kasten bozarak sahte bir deniz kazası süsü verecek, ardından paralı askerler gemiyi yağmalayacaktı. Ancak hesap edemedikleri bir şey vardı. Devasa bir deniz canavarı planlarını yerle bir etmişti. Üstelik geminin iletişim sistemleri tamamen yok olduğu için yardım çağırmaları da mümkün değildi. Planlanan kurtarma operasyonu ise ancak bir gün sonra gerçekleşecekti. Hayatta kalanlar panikle nasıl kaçabileceklerini tartışırken canavarın tehdidi hala devam ediyordu. Tam o anda Joey'nin yaptığı bir keşif herkesi şoke etti. Üzerinde devasa ve korkunç bir yaratık belirdiğinde John hızla makineli tüfeğini ateşledi. Kurşunlar yaratığın vücudunu delip geçerken dehşet verici bir sahne ortaya çıktı. Yaratığın midesinde yarı sindirilmiş halde hala canlı olan bir ekip üyesi acı dolu çığlıklar atıyordu. Bu korkunç görüntü karşısında herkes dehşete kapıldı ve var güçleriyle ateş açarak canavara karşı umutsuzca savaşmaya başladı. Ancak bu yaratık adeta her yerdeydi. Nereye kaçarlarsa kaçsınlar ondan kurtulmak imkansız görünüyordu. Tam umutsuzluk çökmüşken John tesadüfen Trillian ile karşılaştı. Trillian, John'un küçük bir teknesi olduğunu duyunca ona bir teklif sundu. Eğer buradan kaçmasına yardım ederse John'un istediği her şeyi yapacağını söyledi. John bu teklifi düşünmeye başlarken aniden deniz canavarı tekrar ortaya çıktı. John korkuyla yere düştü. Deniz canavarının dokunaçları keskin dişlerle doluydu. Gözleri olmasa da sese karşı olağanüstü duyarlıydı. En ufak bir ses bile onun hedefini bulması için yeterliydi. Korkunç yaratık kocaman ağzını açarak hızla John'a saldırdı. Son anda Trillian silahını çekip birkaç el ateş etti. Kurşunların etkisiyle canavar geri çekildi. John hayatını kurtardığı için Trillian'a minnettardı ve ona güvenli bir şekilde kaçmayı vaat etti. Ancak Kaptan Atherton aynı şansa sahip değildi. Deniz canavarı bacaklarını yakalamıştı ve hayatı pamuk ipliğine bağlıydı. Çığlıklarını duyan John ve Trillian onu kurtarmak için harekete geçti. Ancak devasa yaratık karşısında yapabilecekleri fazla bir şey yoktu. Kaptan Atherton gözlerinin önünde canavarın pençesine düştü. Öfkelenen grup yaratığa sürekli ateş açarak onu bir süreliğine uzaklaştırmayı başardı. Kısa bir nefes alma fırsatı yakalamışlardı. Ancak Simon'un söyledikleri durumu daha da korkunç hale getirdi. Gördükleri dokunaçlar canavarın yalnızca küçük bir parçasıydı. Yaratık avlarını önce dokunaçlarıyla içlerinden süzüp sıvılarını boşaltıyor, ardından kemiklerini geri kusuyordu. Bu korkunç sonu yaşamamak için hemen John'un teknesine dönüp kaçmaları gerekiyordu. Fakat kaçış yolu su altında kalmıştı ve ilerlemek son derece tehlikeliydi. John, Hanover ve bir paralı askerle birlikte yolu kontrol etmeye gitti. Diğerleri ise oldukları yerde bekledi. Kısa bir keşif sırasında paralı asker kopmuş bir el buldu. Bu, canavarın çok yakında olduğunu gösteriyordu. Kısa süre sonra karadakiler de kötü haberi aldı. Deniz canavarı hızla yaklaşıyordu ve devasa dokunaçları her yeri sarmıştı. Joey paniğe kapılarak kapıyı kapatmaya çalıştı. Ancak yaratığın gücü inanılmazdı. Kalın çelik kapı bile onu durduramıyordu. Grup çılgınca ateş açarak kendilerini suya atmaya başladı. Ancak su da en az karadaki kadar tehlikeliydi. Arkadan yüzen Mason şanssız bir şekilde canavar tarafından yakalandı. Kaçamayacağını anlayınca el bombasını patlattı. Patlamayla birlikte bir anlık sessizlik oldu. Ancak tehlike bitmemişti. Tam kaçış planı üzerine tartışırlarken deniz canavarı onların yerini bulmuştu. Korkunç bir dokunaç Mulligan'ın arkasında belirdi. Arkadaşlarının yüzü korkuyla donup kalmıştı. Mulligan hızla döndü ve öfkeyle silahını boşalttı. İçindeki tüm korkuyu ve öfkeyi kurşunlarla yaratığa yöneltti. Diğerleri bu fırsattan yararlanarak hızla kaçtı. Yaralanan canavar havalandırma boşluklarına doğru çekildi. Mulligan yüksek sesle zaferini ilan etti. Ancak birkaç saniye sonra hiç beklenmedik bir yerden başka bir dokunaç çıktı ve onu anında yuttu. John'un önderliğindeki grup dehşet içinde kaçmaya devam etti. Grup deniz canavarının olağanüstü zeki olduğunu fark ederek şaşkına döndü. Canavar kaçış yollarını sürekli olarak kapatıyor, onları geminin pruvasına doğru sürüklemeyi amaçlıyordu. Simon pruvasına giden yolu işaret etti ve sessizce uzaklaştı. Geminin pruva kısmına vardıklarında deniz canavarının yediği birkaç cesedin kalıntılarını gördüler. O anda aşağıdan garip bir ses duyuldu ve devasa deniz canavarı geminin altından yükseldi. Büyük bir deniz suyu seli meydana getirdi. Geriye çekilmekten başka çareleri yoktu. Simon kaçış kapısını kapattı. Canavarın sudaki hızı inanılmazdı. Kaçabilmek için Hanover Joey'nin bacağını sakatladı. Paniklemiş olan Joey saldırıdan kıl payı kurtulmak için yakındaki bir koridora daldı. Topallayarak aniden arkasından bir elin onu tuttuğu bir odaya ulaştı. Hanover alt kısmından deniz canavarı tarafından acımasızca ısırılırken korku içinde titriyor ve çığlık atıyordu. Hanover'ın acı çekişini gören merhametli Joey yardım etmeye karar verdi. Joey, Hanover'a bir tabanca verdi ve acısını sonlandırabilmesi için kendi kaderini kontrol edebilmesini umdu. Ancak acımasız Hanover, Joey'e ateş etti. Hanover, Joey'e ateş ettiği merminin son mermi olacağını hiç düşünmemişti. John ve diğerleri nasıl deniz canavarını öldürebilir ve gemiden kaçabilirdi? Neyse ki beklenmedik bir fırsat belirdi. Şiddetli yağmurun içinde yakındaki küçük bir ada göründü. John, paralı askerlerin bıraktığı torpidoları hatırladı ve bunları deniz canavarına karşı kullanabileceğini fark etti. John, Trillian'a küçük adaya gitmek için bir motorlu tekne bulmasını söyledi. Torpidoyu tekneye yerleştirdi ve yönlendirme modunu otomatik olarak ayarladı. Tekne belirli bir rotayı takip edip gemiye çarptığında deniz canavarı yok edilebilecekti. Her şey hazırken motorlu tekneyi adaya yönlendirmeye başlarken gemi aniden şiddetli şekilde sallanmaya başladı. Deniz canavarı devasa gücüyle geminin altını delerek gerçek şekli olan kocaman bir ahtapot ortaya çıkardı. Kaçışlarını planlarken deniz canavarı güçlü dokunaçlarını uzatarak John'u yakaladı. Tüm çabalarına rağmen John kurtulmayı başaramadı. Tam o anda korkunç deniz canavarı ağzını açtı ve dişleriyle dolu ağzını John'a doğru yöneltti, onu yutmaya hazırdı. Ancak John fırsatını değerlendirerek canavara ateş etmeye devam etti. Yaratık birkaç saniye için şaşkına döndü. Grup hızla kaçmayı denedi. Bu sırada Simon geminin kenarına ulaşmış ve John'un teknesinin ayrıldığını fark etmişti. Son bir kaçış şansını kaçırmamak için oldukça yüksek bir yerden atladı. Ancak iniş sırasında bacağını kırdı. Aynı anda John ve Trillian şans eseri bir jet ski bulmuşlardı. Cruise gemisi patlamaya doğru ilerlerken deniz canavarı çıkışı engelledi. Panikleyen John ve Trillian hızlıca başka bir kaçış yolu aramaya başladılar. Deniz canavarı aralarından kesintisiz bir şekilde onları takip ediyordu. Ancak koridoru bir asansör engelledi ama John anahtarı çevirdi ve başarıyla açılmasını sağladı. Geçtikten sonra deniz canavarını geride bırakmayı başardılar. Yaralı Simon çaresizce kontrol odasına sürünerek hayatta kalmak için bir yol arıyordu. Fakat teknenin otopilot moduna ayarlandığını fark etti ve ne yaparsa yapsın modu iptal edemedi. Torpidolarla yüklü tekne cruise gemisine doğru ilerliyordu.
Ve Simon talihsiz durumu içinde sadece ölümüne doğru gidişini çaresizce izleyebiliyordu. Öte yandan şanslı bir şekilde John ve Trillian tam zamanında cruise gemisini terk etmeyi başardılar. Paralı askerlerin bıraktığı dokuz torpido gerçekten de çok güçlüydü ve devasa gemiyi kolayca yerle bir etti. Gemi yok olurken deniz canavarı da bir anda parçalara ayrıldı. Bir gece boyunca dehşet verici olaylardan sonra John ve Trillian küçük adaya başarılı bir şekilde ulaştılar. İlişkileri hızla gelişti. Adada kaygısız bir yaşam sürmeyi planlasalar da Joey'nin hala hayatta olduğunu görmeleri planlarını altüst etti. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Çok daha büyük bir sürpriz onları bekliyordu. Aniden adadan korkunç kükremeler yükselmeye başladı ve bu kükremelerin hangi yaratığa ait olduğu belirsizdi. Bu da gösteriyordu ki kesinlikle John ve Trillian'ın macerası henüz sona ermemişti.